Ey insanlar! Tedavi olunuz. Çünkü Yüce Allah şifasını vermediği hiçbir hastalığı yaratmamıştır. Hadis-i Şerif.
Merhaba sevgili Retinitis Pigmentosa takipçileri ve kader arkadaşlarım. Bu videomda sizlere retinitis pigmentosalıların asla yapmaması gereken şeyleri anlatmaya çalışacağım. Eğer siz de bir retinitis pigmentosa hastasıysanız bu anlatacağım şeyleri mutlaka yapmamalısınız. Çünkü göz sağlığınızı korumanız için bu hususlara mutlaka dikkat etmelisiniz. Şimdi fazla lafı uzatmadan videomuza geçelim. Ben size madde madde bunları e, yazdım ve tek tek açıklamaya çalışacağım. Bu yazdığım şeylerle de ben tabii ki başta kendim muzdaripim. E, yani çok zorlanıyorum ve e, kendim nasıl bu hastalığımla baş ediyorum bir nevi onu anlatmaya çalışacağım. Çünkü bu hastalıkta başta moral çok önemli. Eğer moraliniz yoksa bana Instagram adresinden şu anda yazıyor. Burada Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Moral depolamak istiyorsanız mutlaka bu adresten bana yazın. Şimdi arkadaşlar e, mutlaka retinitis pigmentosaların zorlandığı şeyler var. Ama gözümüzü zorlayan şeyleri tek tek ben sizlere açıklamak istiyorum. Çünkü gözümüzün zorlandığı bazı şeyler var. Mesela yüksek ışık saçan şeylere fazla uzun bakmamalıyız. Nasıl? Mesela diyelim ki cep telefonu, tablet, bunların ışıklarını kısmalıyız. Ya da e, bilgisayar, bunların ışıklarını kısmalıyız. Lakin siz de benim gibi retinitis pigmentosa hastasıysanız mutlaka kısık ışıkta göremiyorsunuz. Ve benim gibi mutlaka ekran parlaklığını sonuna kadar açıyorsunuz. Bu durum maalesef çok yanlış bir durum. Çünkü e, biz ne kadar ekran parlaklığını açarsak gözümüze ışık o kadar fazla giriyor. Ve gözümüz yoruluyor. Cep telefonuna uzun bakamıyoruz. Bilgisayar başında uzun duramıyoruz. Hele bilgisayar başında çalışıyorsanız ve bu daha da çok sıkıntı e, ve sıkıntı olduğu için de gerçekten e, bizi zorluyor. Bunun yanı sıra televizyon izliyorsak mutlaka odamızda loş da olsa bir ışık olsun. Karanlık ortamda televizyon kesinlikle ama kesinlikle izlemeyin. Çünkü karanlık ortamda izlediğiniz televizyonun ışığı direkt gözünüze geliyor. Gözünüzün maruz kaldığı ışık gözümüzü yoruyor ve ışığın yorması da gözümüzü baya baya bozuyor. Ve e, doktorlar şunu derler, hani televizyona yakından bakmayın, bilgisayara yakından bakmayın ya da telefona yakından bakmayın. Sebebi göz numarasını gerçekten etkiliyor arkadaşlar ve göz sağlığımız için dediğim gibi yüksek ışık saçan cihazlara çok uzun bakmıyoruz. Telefon, tablet, bilgisayar ve televizyon.
Bir ikinci maddem adaptasyon eksikliği. Bu adaptasyon eksikliğine değinmek istiyorum. Çünkü adaptasyon eksikliği bizim retinitis pigmentosa hastalarının en çok karşılaştığı şey. Peki nedir bu adaptasyon eksikliği derseniz, gündüz ya da e, çok fazla ışık olan ortamdan karanlık olan bir ortama girdiğimizde gözümüz orayı hemen algılayamıyor. Ve bir süre e, karanlık kalıyor. Bir süre karanlık kalması ne demek? Aslında gözümüzün ışığı daha fazla alması gerekiyorken göz bebeğimiz o adaptasyona maruz kalıyor ve e, çok çabuk e, büyüyemiyor. Yani içine daha fazla ışık alamıyor. Işık alamadığı için de o ortama bulunduğu, yani sizin girdiğiniz ortamda bulunan ışık aslında gözümüz için yeterliyken bizde retinitis pigmentosa hastalarına maalesef o ışık yetersiz kalıyor ve kısa bir körlük geçiriyoruz. Bunu en çok şuralarda fark ediyorsunuzdur. Kendi binanıza girerken, ki özellikle gündüz giriyorsanız, dışarıda güneş olduğu için gözümüz alışık, binaya girerken bir karartı oluyor ve binanın içinde gerçekten bekliyoruz. Ben bekliyorum, bilmiyorum sizi. Bunun yanı sıra diyelim ki iş yerimize girerken ya da evimize girerken e, yani gündüz ortamından e, loş ışıklı karanlık bir ortama geçiyorsak gözlerimiz gerçekten çok fazla yoruluyor. Buna mutlaka dikkat edin. Peki Mert, bunu nasıl aşabiliriz diye sorarsanız, ben kendimce bir taktik buldum. Bu taktik işe yarıyor. Bakın burayı dikkatli dinleyin. Bu taktik işe yarıyor. Gündüz ortamdan loş ışıklı ya da karanlık bir ortama girerken ya da ışık farklılığı olan bir ortama girerken tek gözümüzü kapatırsak, hangi gözümüzü kapattığımızın önemi yok çünkü benim sağ gözüm biraz daha iyi görüyor ki retinitis pigmentosalılarda genelde sağ göz sol göze göre biraz daha sağlıklı oluyor. Sol gözünüzü kapatın ve gireceğiniz yere o şekilde girin. Ve girdiğinizde gözünüzü açın. Büyük ihtimalle o gözünüz oraya daha kısa sürede adapte olacak. Adaptasyon eksikliğini bu şekilde yenebilirsiniz. Gerçekten yararlı. Benim de kullandığım, yani tavsiye edebileceğim güzel bir taktik. Bunların yanı sıra bir üçüncü maddem, mutlaka gözünüzü gün içinde dinlendirin. Nasıl dinlendireceğiz? Gözümüzü kapatarak, gözümüze tampon yaparak, ki zaten şurada elimizin ayasının şu tombul tarafını şöyle gözümüze yaslayarak mutlaka günde on dakika da olsa dinlendirin.
Bu dinlendirmeniz gözünüzün yorulduğu zaman yaparsanız daha da çok etkili olur ve görme kalitenizi daha da çok güçlendirirsiniz. Bunlar benden size e, küçük tavsiyeler, ufak tüyolar diye. Bir sonraki maddeme geçecek olursam, mutlaka gözümüze yararlı besinler yiyelim ya da kullanalım. Şimdi besin diyorum, aslında yiyecek, yani sebze, meyve. Genelde A vitamini olan şeyleri çok fazla tüketmeye çalışalım ki zaten bununla ilgili bir videom da var. Kartlar bölümünden ona da ulaşabilirsiniz. Ee, mutlaka kartlar bölümündeki o videomu da izleyin. Hangi besinleri kullanabiliriz, yani yiyecekleri kullanabiliriz, orada açıkladım. Lakin bu videomda da kısaca açıklamam gerekirse bol bol A vitamini olan havuç, yaban mersini, safran otu, balık, bunların hepsi göze iyi gelen şeyler. E, tavuk ciğeri, bunlar göze iyi gelen şeyler ve mutlaka yemeye çalışın. Yiyemiyorsanız da gayret edin. Ben mesela ciğeri yiyemiyorum, sevmiyorum, hap gibi yutuyorum. Ne yapalım? Sağlığımız için bunlar önemli arkadaşlar. Ben size burada sadece tavsiye veriyorum. Hani bunu yaparsınız yapmazsınız, bu size kalmış bir şey. Ama benim tavsiyelerime uyarsanız büyük ihtimalle zarar görmezsiniz. Bunun yanı sıra mutlaka hiçbir zaman ağırlık kaldırmayın. Çünkü ağırlık gözümüze biniyor arkadaşlar. Ve gerçekten sizin kaldırdığınız ağırlıklar göz sağlığınıza direkt etki ediyor. Ve eğer gözünüzde, retinanızda herhangi bir incelik ya da herhangi bir e, yumuşaklık varsa retina yırtılmasına kadar sebep olabiliyor ve göz doktorları gerçekten eğer tavsiyelerine uyarsanız, göz doktorları görme engelli ya da çok az gören kişilere şunu tavsiye ediyor. Diyor ki ağır kaldırmayın. Gerçekten ağır kaldırmak bizim sağlığımız açısından oldukça tehlikeli. Yani retinitis pigmentosa da olsun ya da işte gözünde farklı bir hastalık olan bir kişi olsun, mutlaka ağırlık kaldırmamaya dikkat etsin. Çünkü ağırlık kaldırmak dediğim gibi gözümüzü olumsuz yönde etkiliyor arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Bir başka maddem, gözlük ya da lensiniz varsa, ki zaten retinitis pigmentosa hastalarına pek lens önerilmiyor. Çünkü e, gözümüze takıp çıkarmak e, ve yani görme alanından dolayı gözlük daha sağlıklı diyor doktorlar. Gözlük ya da lensiniz varsa mutlaka kullanın arkadaşlar. Çünkü göz numaralarımız maalesef e, biz gözlük kullanmadığımız için çok hızlı ilerleyebiliyor. Ya da diyelim ki gözlüğümüzü bir gün iki gün takmadık. Göz ağrıları mutlaka olabiliyor. Lensinizi mutlaka solüsyonlarla temizleyin. Sürekli aynı lensi kullanmayın. Ee, solüsyon çok önemli. Bunun yanı sıra hani gözlük mü lens mi abi derseniz bence retinitis pigmentosalı hastaların mutlaka gözlük kullanması lazım. Çünkü lens biraz daha sağlıksız geliyor bana. Yani kullanırsanız da bir şey demiyorum. O yani sizin tercihiniz. Bir başka maddem, Mümkünse gözlerimizi günde bir defa da olsa ılık suyla yıkayalım. Su doğadaki en iyi temizleyici ve e, suyun olduğu yerde hayat olur arkadaşlar. Hayatın olduğu yerde de hayat devam eder. Gözlerimizin devam etmesi için, yani göz hayatımızın, göz sağlığımızın devam etmesi için bence günde bir kere de olsa gözümüzü ılık suyla yıkarsak hem gözümüzün içindeki toz, toprak, kir, çamur, pislik temizlenmiş olur. Hem de gözümüzün kuruluğunu biraz da olsa almış oluruz. Ve bu sayede su hem temizleyicilik görevini yapar hem de bizim sağlığımız açısından oldukça iyidir. Günde bir kere mutlaka gözünüzü ılık suyla yıkayın ya da temizleyin. Diyelim ki gözümüzde çok fazla çapak oluyor. Bir diğer maddem çapak oluşumu. Bu çapakları nasıl geçiririm ya da nasıl tedavi ederim derseniz mutlaka göz doktoruna gidin. Gözünüzdeki çapak oluşumunu mutlaka anlatın. Gözünüzün büyük ihtimalle sıvı kaçağı var. Yani gözümüz çok fazla sulanıyor ve uyurken sulanıyorsa e, bu sulantı aslında bir sıvımsı jel. Bu jel de kuruyor ve tozla beraber çapak oluşturuyor. Hele hele bazı arkadaşlarımın sabahları gözünü açamadığını dahi bilirim. Benim bir kere sol gözüme, gözümün başına gelmişti. Sol gözümü gerçekten açamıyordum arkadaşlar ve yani mutlaka ılık suyla yıkadım ki gözümdeki o çapaklar gitsin diye. Mutlaka çapak oluşumuna karşı dediğim gibi doktorunuza başvurun ve bir damla kullanın. Damlalar genelde çapak oluşumunu engelliyor. Gözyaşı kullanabilirsiniz ya da herhangi bir damla kullanabilirsiniz ama göz doktorunuza danışmadan mutlaka aklınıza gelen ya da çevrenizde ya da ailenizde kullanan kişinin göz damlasını kullanmayın. Çünkü doktor onun gözüne göre o damlayı veriyor, size zararlı olabilir. Yani nasıl e, makine yağ ile yemek yapmıyorsak, makineye döküyorsak, yemek yağını da makineye dökmüyorsak, göz damlaları da aslında öyle. Kimi göz damlaları hem kulak damlası hem göz damlası. Yani dikkat edin arkadaşlar. Sağlığımıza kavuşalım derken sağlığımızdan olmayalım. Bir diğer maddem, ben kitap okumayı çok severim. Bu yani lisanımı da düzgün konuşmamı da aslında kitap okumalara borçluyum. Kitap içinde seslendirdiğim bir şey vardı. Necati Korkmazer'in kitabı üç eksi iki eşittir beş. O da görme engelli bir yazar. Onun da kitabını mutlaka okuyun ki eğer okuyamıyorsanız gene kanalımda kartlar bölümünde e, bulabilirsiniz.
Ben gene kartlar bölümüne koyacağım. Oradan da sesli kitabı dinleyebilirsiniz. E, mutlaka kitap okurken ya da gazete ya da bir telefonda yazı falan okurken loş ışıkta okumayın. Loş ışık bizim gözlerimizi yoruyor arkadaşlar. Mümkün olduğunca parlak bir ışık olsun ama sadece okuduğumuz yere odaklı olsun. Yani gözümüze değil, direkt okuduğumuz yere odaklı olsun. Hem yazıları daha kolay seçmemizi sağlar hem de daha rahat okumamızı sağlar. Bunun yanı sıra eğer küçük yazıları göremiyorsak da cep telefonu uygulamalarına ya da ee, böyle büyüteçler var. L E D, L E D ışıklı büyüteçler ya da e, normal büyüteçler var. Böyle telefon büyüklüğünde kare şekilde yazının üzerine koyduğunuzda istediğiniz puntoya kadar büyütebiliyorsunuz. Biraz pahalı cihazlar evet ama mutlaka onlardan kullanmalısınız. Ben şu anda göz, göz sağlığıma değer e, konuşacak olursam kitap okuyabiliyorum. Kitap okuyabildiğim için de mümkün olduğunca fazla kitap okuyun ve araştırın arkadaşlar. Bu bilgileri mutlaka sizler de edinin ve yorumlar bölümüne sizler de yazın. Çünkü yorumlar bölümüne yazmanız hem beni hem benim yalnız olmadığımı bana hissettiriyor, hem de benim geçirdiğim rahatsızlığı sizlerin de geçirmiş olmanız ve yine aynı sıkıntıları yaşıyor olmamız ve benim bunları e, bu sıkıntıları yaşamayan kişilere anlatıyor olmam benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Mutlaka siz de e, bu e, tavsiyelerime uyun, beni dinlemeye çalışın, dinleyin. Son maddem göz muayenelerimiz. Göz muayenelerinize mutlaka gidin arkadaşlar. Ben her altı ayda bir göz muayeneme giderim. Bu gittiğim göz muayenesinde de retinitis pigmentosa'nın ilerleyip ilerlemediğine bakılır. Bu sadece retinitis pigmentosalı olan arkadaşlar için değil, yani gözü olan, gören herkesin mutlaka göz doktoruna gidip muayene olması, göz numarası var mı, göz, göz yaşı var mı, göz, dam, göz damlasına gerek var mı? Onun yanı sıra glokom, katarakt ya da mesela üveit gibi farklı hastalıkları var mı? Göz travması olabiliyor mu? Bunların hepsine bakılıyor arkadaşlar ve mutlaka göz sağlığınız için göz doktoruna gidiniz. Göz doktoru korkulacak bir yer değil. Yani en fazla gözünüze damla atılıyor. Yani o da birkaç saat bulanık görüyorsunuz ama mutlaka göz doktoruna gidin arkadaşlar. Benden size tavsiye. Bu videoyu sizler için hazırlamaya çalıştım. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bunları neden hatırlatıyorum? Ne kadar fazla kişi olursak o kadar fazla kişiye ulaşırız. Ne kadar çok paylaşılırsa o kadar fazla kişiye ulaşılırız arkadaşlar. Sesimizi duyururuz. Sesimizi duyurmamız için bu videoları yaymamız lazım. Benim diyeceklerim bu kadar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.